But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bir de Zed pick dedik. Üstün birlik kostümüyle oynayacağım bu maç. Kostümleri her videoda farklı oynamaya çalışıyorum farkındaysanız. Bu maç sıra üstün birliğe geldi. Umarım iyi bir video çıkarabiliriz. Arada jungle videosu atıyorum. Arada mid arkadaşlar. Jungle çok güçlü çünkü. Jungle'da oynuyorum. Ya daha doğrusu şöyle. 1'e mid'i 2'ye jungle'ı koydum. Rol olarak. Hangisi gelirse onu oynuyoruz. İşte ona göre video çekmeye çalışıyorum. Elimizden geldiğince bakalım. Karşımızda Irelia olacak. Yone top lane, Irelia mid lane. Irelia'yı da Yone'yi de çok rahat ezebiliriz arkadaşlar. Caitlyn Nami bot lane'i var. Rakibin bot lane'i çok güçlü. Zeri Alistar'a karşı üstünlük kurabilir bu ikili. Hero olarak koridorda özellikle çok güçlüler. Rakip bot biraz sıkıntı. Bizim bota destek lazım ya da tersi oynayacağız orayı kaybedip. Top'ta Jax var. Jax'ın ezilmemesi lazım Yone'ye. Jungle'a Master var onların. Bizim jungle'da Nautilus var. Nautilus biraz ağır ama fight'larda güçlü. Bakalım nasıl bir maç olacak. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum.
Güçlülerin kaybetme korkusu olmasa hiçbir teknik yasaklanmaz.
Arkadaşlar maça başlamadan bu arada Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. Onu da hatırlatayım. Totem geldi. Yone gel bakayım buraya.
Gölgesinden korkan ışığa sarılır.
O totemi vermem oğlum sana. Yat oğlum aşağı. Flash attı bir de. <laughs> E ile başlayan, eğer Q ile başlasaydım arkadaşlar Yone beni keserdi bu arada.
Üstümdeki sınırın son zerresi.
İlk ben vurduğum için rakibe arkadaşlar kazandık burayı.
Toplamalıyım.
Normalde hasarlar aynı gördüğünüz gibi. İlk level hasarları. Sırf ilk biz vurduk diye, yani
Dengeden dem vurup gölgelere sırtını çevirenler.
ilk ben vurmaya başladım diye kazandım bu fight'ı. Totem savaşını kazanmış olduk burada. Bu arada Irelia mid'de, Yone geldi mi de. Bunlar swap attı galiba.
Bot lane.
İntikamın kıvılcımı
Botta neler oluyor lan? Geliyorum. O Nami ne yapıyor orada? Nami çok free'sin. Yat oğlum aşağı Nami'ye. Valla ben şu an bayağı öne geçtim. İkinci kill'imi aldım.
feda etmeden güç elde edilmez.
Dakika daha 2 olmadı. Oha, Alistar'ın komboyu gördünüz mü? Kapana takıldı. Bu nasıl animasyon iptali lan öyle? Havada asılı kaldı çar. Abi o Caitlyn kapanı çok OP ya harbiden.
Yollarımız kesişti.
PC LoL'de bu kadar OP değildi ya bu kapan. Burada çok iş yapıyor bence. Ona bir nerf getirmeleri gerekebilir ya. Ben çok güçlü buluyorum abi o Caitlyn kapanlarını. İlerle gel oğlum buraya.
Gücü olmayan cehaletten medet umar.
Hadi lan. Burada ol, burada ol. Adam base'e kule altına kadar yürümüş. Burada totem mi var ya? Minyonlar beni görüyor.
Toplamalıyım.
Buraya boşuna mı uğlamış olduk? Vakit kaybettim. Mid'de farmım ölüyor şu an arkadaşlar ama bu move'ları denemek lazım oyun içinde.
Dengeye gerçek gücü zapt edemeyenler başvurur.
Takıma yardımcı olup rakibi geri düşürmek, kendinizi öne geçirebilmek için bu tür move'lar gerekiyor. Ama tabii koridoru iyi ayarlayıp move atmamız lazım.
Dinamo Birliği'nin ustası para, felaketi benim.
Rakip hemen pushladı mesela, kule altında öldü rakip minyonlar. Gold'unu kaçırdık. Çok bir kaybım yok ama yetişebildim son anda. O wave'i komple kaçırsam büyük geri düşerdik.
Feda etmeden güç elde edilmez.
Büyük kayıp yani. Bayağı geri düşerdim. Yone gel oğlum, savaşalım artık.
Kesin ve keskin. Son geldi.
Ya at oğlum aşağı Yone.
Dem vurup ölümüne sırtını çevirenler.
Ulti, ulti flash Yone. Dedim lan yat aşağı.
Gücü olmayan cehaletten medet umar.
Aşağıda. Abi bak, söylediğim her şey çıkıyor oyunlarda arkadaşlar. Bot lane kaybediyor. Yat lan aşağı. Gel bakayım sen de buraya. Oo, flash attı hemen. Bak oyuna başlarken dedim ki rakip bot bizim botu ezecektir.
Toplamalıyım.
Kazanıyorlar lane'i. Çünkü hero'ları tanırsanız arkadaşlar bu şeyi yapabilirsiniz.
Gölgesinden bin asker doğur.
Bir anti-heal çekelim.
Bir de ayakkabı pabucumuzu da aldık. Anti-heal'ı ne için çektim arkadaşlar? Rakip de 5, bak. Herkeste can yenileme var rakipte.
Bu beden üstümdeki sınırın son zerresi.
Nami'de var, Master'da var, Yone'de var, Irelia'da var. Bir tek Caitlyn'de yok, o da can çalma çıkabilir. Bu rakibe anti-heal şart oğlu şart. Şuradan bir plate daha alayım mı lan?
İzninle göstereyim.
Yat oğlum aşağı. Öyle bir atlayış yok moruk. W kullanmasını bekledim orada. Bak Nami'ye bak, ulti multi atıyor.
Bunu beklemiyordun.
Hareketlere bak Nami'nin. Master'ın canı çok az. O Master'ı kesip Herald'a vermemem lazım ama Nami beni kesecek. Oha, bu hasar ne lan?
Bitme.
Shutdown'u Nami'ye verdik. Tek tesellim bu olabilir. Ya orada bak o canlı denememem lazım mesela. Nami takip etmez sandım ama ward varmış muhtemelen. Master Herald'ı göz göre göre aldı ya. Rakip support'un yaptığı oyunu gördünüz mü arkadaşlar burada?
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Adam oyuna doğrudan etki etti mesela. Ben orada Master'ı keserdim. Herald da bize kalırdı. Master geri düşerdi. Adam geldi bizi kesti ya. Neyse, shutdown'ın Nami'ye gitmesi iyi oldu benim shutdown'um.
Dinamo Birliği'nin ustası para, felaketi benim.
Bayağı sağlam gold verdim Nami'ye. Nami'ye gitmesi sorun değil. Yukarıda ne oluyor? Yone flash. Yone top'a kaçmış bu arada. Irelia mid'e geldi. Tekrar swaplediler. Abi karşımda duramıyorlar lan. Gel bakayım onun buraya. Master bana geliyor. Kaç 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 kaç. Geri döndü. Adam ejderi de alıyor. Bizim jungle ne yapıyor abi bu oyunda mesela? Adam Herald'ı aldı, şimdi ejderi kesiyor. Ben bu canla gidersem beni de keser Master'ı ulti açıp. Kaçamam. Ultim de yok.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Adam ejderi kesti, bana geliyor şimdi. Bizim jungle falan ne yapıyor lan bu maç?
Bu beden üstümdeki sınırın son zerresi.
Ultim on. Ultim gelirse keserim onu da. Base atsak daha mantıklı ama aşağıda bir ne yapıyor, o kadar açıldı onlar.
Yollarımız kesişti.
Yat oğlum aşağı. Gel gel gel, devam. Base atalım. 2600 gold'da base atıyorum. Karabaltam bitti. Son fısıltı çekelim bir de. Bayağı öndeyim. 7-1 oynuyorum.
Dengeden dem vurup gölgelere sırtını çevirenler.
Takım 0-3 2-3 1-2. Takımda pozitif skor yok benden başka. 10 kill'imiz var, 7'si bende. Rakip bot ağır ezdi.
Bir ışık gölgesinden bin asker doğurur.
O taban olmuş bizim bot lane.
Gölgesinden korkan ışığa sarılır.
Ah be abi. Nasıl ölüyorlar lan ya? Nami koridor tutmaya geliyor bana karşı. Abi inanılmaz bir oyundayız. O kadar aşağıyı luzladılar. Oha, Nami, rakip support bana shutdown veriyor.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
O Nami bir daha yaklaşmaz bana arkadaşlar bu arada. Hasarımı tahmin etmiyordu muhtemelen. Rakip hemen desteğe geliyor. 5 saniye ultim. Çıkalım kanka buradan. Rakip iyi oyun yapıyor. Bizim takım yok ya oyunda. Çok kötüler. Bu maçı imkansız gibi kazanmam.
Toplamalıyım. Dengeden dem vurup gölgelere sırtını çevirenler.
Bu kadar kötü oynayarak kazanamaz hiçbir takım arkadaşlar. 0-4-2-5'te top'la jungle çok kötü. Bot lane zaten intliyor. Bir de rakibi de besliyorlar kötü oldukları gibi.
Bu beden üstündeki sınırın son zerresi.
Rakip bana bu kadar kolay ölmüyor yani. 8 killim var ama bizimkiler çok kolay ölüyor. Bir de jungle'ı ben oyunda göremedim hiç. Yani Nautilus. Aha.
Dengeye Gerçek gücü zapt edemeyenler var.
Şöyle bir dodge. Oy, güzel bubble attı ama yok ettik orayı. Ultisini dodge'lamasaydım Irelia'nın bu arada ölmüştüm arkadaşlar bu pozisyonda. Ultiyi havada görür görmez atacaksın ultiyi.
Cehaletten medet umar.
Abi kostüm çok iyi ya bu arada. Kostümü seviyorum. 9-1'e geldi skorum. Tek başımıza oyun oynuyoruz ya. Şaka gibi, şaka gibi.
Birliğinin ustası para, felaketi benim.
Şuradan bir blue buff çıkarsam. Master maden buldu aşağıda. Kesip duruyor.
Bir ışık gölgesinden bin asker doğurur.
O Master'ı durdurmak zor. Ya işin kötü tarafı objektif alamıyoruz. Ejder alabilsek bir ihtimal inanacağız maça da.
Gölgesinden korkan ışığa sarılır.
Buraya bir gelen olmaz mı ya? Hı hı. İrelia. Yat oğlum aşağı İrelia. Caitlyn ulti atabilir bana, geri çıkıyorum abi.
Güç toplamalıyım.
Ulti atsa şu an ölmem ama bir canım kalır muhtemelen.
Bir ışık gölgesinden bin asker doğurur.
Şöyle Zhonya çekelim. Zhonya lazım bu maç arkadaşlar. Zhonya çekme amacım. Irelia ultisi var, Caitlyn ultisi var, Master Yi var. Zhonya bunları counterlıyor bir tık.
Feda etmeden güç elde edilmez.
O ejderi de verdik. Master'ı focus, Master focus. Oha, bu hasar ne lan? Yok oldum ben. Shutdown da Zeri'ye gitti. Çok iyi hasar verdim orada ama benim bu kadar hızlı erimem. Master Yi bana nasıl bu kadar kısa sürede 1300 vurmuş ya? Hadi lan kestiniz onu da. Aa, vallahi çeviriyoruz maçı arkadaşlar. Bu fight'ı aldık. Ya kafa kafaya da gerçi. Ejderi verdik, fight'ı aldık gibi oldu.
Bu beden üstümdeki sınırın son zerresi.
Benim ölmem kötü ama. Ben ölürsem kazanamayız maçı. Ejderler rakipte. Alev ejderi var. Alev ejderini alırsak kazanabiliriz maçı ya muhtemelen.
Gölgesinden korkan ışığa sarılır.
Şuradan bir görüş alacağım. Red buff'ı yeni almış.
Master Yi'yi bir açıkta yakalasam tekleyeceğim de çocuk hiç yaklaşmıyor ya.
Dengeden dem vurup gölgelere sırtını çevirenler.
Benim olduğum yerden hep uzak oynuyor baba. Fark etti ona tek atacağımı. Şuradan bir blue buff keselim. Dakika 14. Oyun şu an
Dengeye gerçek gücü zapt edemeyenler başvurur.
çok soğudu. Acayip tempo kaybettik oyunda. Ama bizim bot lane ölmeye devam mı ediyor aşağıda? Evet. Abi şu bot lane'i bırakın artık ya. Bu nasıl bir takım? Aha geldim Caitlyn'e.
Olmayan cehaletten medet umar.
Oha ya, adam bir canla.
Bu güç benim.
Yat oğlum aşağı. Abi bir canım kaldı, şaka gibi ya. Bu Zhonya'yı keşke basmasaydım arkadaşlar. Zhonya basmasam daha worth. Ölmüştüm zaten. Bu arada 3 kere öldüm. İkisi Nami'ye arkadaşlar. 2 kere Nami'ye shutdown verdik. Gayet iyi ya bu. En azından rakip support ölüyoruz. Oyun bayağı zor ya şu an. Takım oyunu yok. Bak şu Alistar'la Nautilus önümde oynasın arkadaşlar. Hepsini keserim rakipte. O pozisyon çok şanssızdı bu arada.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Caitlyn bir canla kaçtı. Flash milash attı. Sonra adamın üstüne flash'a ignite attım. Kill Nautilus'ta mı kaldı o kill? Ben mi yanlış gördüm?
Dinamo Birliği'nin ustası para, felaketi benim.
Oha, hasara bakın. Ultisi olsa ölmüştüm bu arada.
Güç toplamalıyım.
Caitlyn fena düşüyor. O Caitlyn'i fight'tan çıkarmazsan kaybederiz oyunu.
Bir ışık gölgesinden 1000 asker doğurur.
Ölümün dansı çektim direkt bu arada. Rakip full AD arkadaşlar. Ölümün dansı şart buraya. Direkt tek yiyorum çünkü. O kadar kasmışlar ki. Oğlum adam tek başına Nash'e mi başladı?
Dengeden dem vurup gölgelere sırtını çevirenler.
Oha, Nash alıyor Master'ı. Master'ı kesin.
Olmayan cehaletten medet umar.
Master'ı, Master'ı, Master'ı. Oha, ulti. Oğlum ulti çarptı lan bana. Ultisi yoktur diye düşündüm. Ultiye öldüm, şaka gibi. İleride ultisine öldük.
Baron'u startladılar. 3'e 3 değiştik. Abi fight'ları winleyemiyoruz bak. Hiçbir fight'ta üstün çıkamıyoruz, şaka gibi. Rakip de üstün çıkamıyor bazı fight'larda. Yani fight'ı tam kazanıyoruz sanıyorum. Mesela şu fight win olması lazım. Birileri kötü oynuyor takımdan. Kim bilmiyorum ama bayağı kötü oynuyorlar fight'ları. Yani winleyeceğimiz fight'ları kaybediyoruz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Baron'a girmiş rakip. Baron'u startlamış. Baron rakibi vuruyor.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Biz rakibin üstündeyiz. Yani savunmaları düşmüş. Bizim o Baron'u da yok etmemiz lazım hepsini. Katliam atıp Baron'u falan almamız lazım normal şartlarda.
Sürün.
Master Yi gel buraya bakayım.
Feda etmeden güç elde edilmez.
Yat oğlum aşağı. Oh yeah. Rakip jungle'a vurduk kafasına. Al hemen Alev'i. Alev'i al. Alev'i al. Oyunu kazandıran hareket arkadaşlar bu arada.
Dengeye gerçek
Abi bırakın fight'ı da şu Alev'i alın lan. Şimdi fight'a dön. Şimdi dön fight'a.
güç benim.
Oy. Enerjim yetmedi ya. Şurikenleri vursaydım müthiş olacaktı.
Malıyım.
Arkadaşlar bak, maçın kırılma anıydı bu. Rakip jungle tekledik. İyi oynadım orayı. Zhonya'm olmasa bu arada ölüyordum. Zhonya'yı bu yüzden çıktım işte.
Bu beden üstümdeki sınırın son zerresi.
Ben de ölüyordum, o da ölüyordu da. İşte bu yüzden Zhonya çıktım arkadaşlar. Bu tecrübe biraz.
Kesin ve keskin.
Zhonya hayatımızı kurtardı orada. Alev ejderini aldık. Fight'ı kazandık. Ama yine öldüler.
Gölge.
Abi ölmeye doymadı lan takım. Şuraya bir face check gelir mi be? Master Yi gel bakayım. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım.
Bir ışık gölgesinden bin asker doğurur.
Gel kucağıma.
İzninle göstereyim.
Yat oğlum aşağı Master Yi. Master Yi'yi bak mahvettik arkadaşlar ama Caitlyn yine ulti attı. Koruyucu devreye girdi.
Gölgesinden korkan ışığa sarılır.
Koruyucum çok free gitti ya. Master Yi'yi trolletiyoruz arkadaşlar şu an. Rakibi o taşıyor. Şimdi koruyucu gittiği için satıyoruz. Ölümün dansı alıyoruz geri. Bunu sattık.
İtem yetmiyor. Neyse.
Gücü olmayan cehaletten medet umar.
Gold yetmedi. Koruyucu artı şey yapacaktım. Ölümün dansı. Neyse. Koruyucu satıp süresi bekleme süresinde olduğu için ölümün dansına geçtim.
Dinamo Birliği'nin ustası bana, benim.
Beni gör, beni gör, beni gör. Abi direkt bitkinlik falan yiyorum. Bu hasar ne ya? İçeri girer girmez ölüyorum. Kadimi aldık, çok iyi. O eriyi bana bırak. Bu canla gidersem ölürüm. O yüzden base atacağım. Hiç riske atmaya gerek yok. Kadimi aldık. Orada bak fight'a kadimi alıyorlar diye girdim arkadaşlar.
Feda etmek güç elde edilmez.
Rakibi oyalamış olduk. Fokusu üstümüze aldık. Yani bir nevi zone oluyor bu. Kadime giremediler.
Bu beden üstündeki sınırın son zerresi.
Abi ama eksik fight atmayın ya. Bir eksik fight atmayın ya. Kadim aldık yine sattılar. Bu ne yapıyor lan? Barona başladı bu. Bir de totem var.
Bu güç benim.
Abi destek atacak mısınız artık? Takıma bak ya. İzliyorlar adamlar. Kadimimiz var, kullanamadık arkadaşlar. Böyle bir şey yok. This is incredible. Ah be abi, ne oluyor be abla? Koruyucuyu yine alamıyorum. Gold'um yetmiyor. Anti-heal da lazım. Ama Serilla var. Serilla'yı da satmak istemiyorum. Ya şu an var ya, oyun harbiden iyice boka sardı. Bu oyunu nasıl kazanacağız bilmiyorum. Kadim alıyoruz, fight kazanamıyoruz. Bizim ADC bir işe yarasa, bak bir fight oynasa kazanacağız oyunu arkadaşlar. Bir fight ya. Çok bir şey istemiyorum. Tek fight. TP atacağım oraya. Hadi oğlum yürüyün. Aa, Baron salmışlar.
Dengeye gerçek gücü zapt edemeyenler başvurur.
Şimdi TP'yi bırakmıyorum. Yan koridor pushlayıp TP ile gideceğim fight'a.
İzninle göstereyim.
Başka çaresi yok. Bir şeyler yapmam lazım arkadaşlar. Oyunu kazanmak için şu an ekstra deneyeceğim.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Başka türlü kazanamayacağız oyunu. Bu ejder öncesi yaptığımız bir ekstra gibi. Bu tarz bir şeyler yapmamız lazım şu an. Bana gelen var mı? Master Yi gelirse bu arada beni kesebilir. Zhonya'm yok. Baron'a başladılar. TP'm var bende. TP var. Yaklaşın artık.
Yatın oğlum aşağı. Elvin TP attık buraya. Gel bakayım lan buraya sen de. Ve sonunda katliam attık. Abi oyun biter mi? Mid'den biter lan oyun. Bottan da biter, mid'den de.
Gücü olmayan cehaletten medet umar.
Herkesin kuleye vurması lazım. Oyun biter bot. Bu bak buradaki farm beklemek yerine bota insek arkadaşlar daha hızlı biter oyun. Ama buradan da biter. Üşendiler yürümeye. Olsun. Tanklayın kanka, tanklar. Nautilus tankla oğlum.
Gölgesinden korkan ışığa sarılır.
Ve oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Efsane bir maç oldu. Bak rakip beni... Abi bak TP'ye geçtim. Rakip beni botta görüp Baron'a startladı. Baron'a bir TP attım. Bir all-in yaptık. Oyun bitti arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bu başka türlü bitmezdi bu oyun bu arada. 41K vurmuşum. 15-5-11. MVP bizde. Müthiş maç oldu. Evet arkadaşlar, akıl oyunuyla kazandık harbiden. Buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.